Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arabayı nasıl Robux'umuz olmadan, yani premiumunuz olmadan hızlı sürersiniz onu göstereceğim. Bakın burada arkadaşımız abone ol ve like at diyor. Arkadaşımızın dediklerini yapar mısınız? Yaptıysanız size çok teşekkür ederim. O zaman hadi gelin videomuza geçelim. İlk olarak araba yerinden sarı motoru çıkarıyoruz. Motorumuza biniyoruz. Hız ayarlama yerine girip hızımızı 55 yapıyoruz. Ve oradan çıkıp motordan iniyoruz. Ardından ise motorumuzu silip istediğimiz bir arabayı çıkarıyoruz. Çıkardığımız arabaya biniyoruz. Ve arabanın hızını hiç ellemiyoruz ve sürüyoruz. Bakalım. Uhu, gerçekten çok hızlı gidiyor ve kontrol edemiyorum. Sanki hızı 200'müş gibi gidiyor. Gerçekten çok hızlı. Hatta size şöyle göstereyim. Allah çarpacağım bak. Allah çarptık zaten. Hızı 55 ve bu kadar hızlı gidiyor. Bu video gibi daha fazla video gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.